Tele Label C beş baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne?
Aynen öyle. Oh.
Beyaz yaka polis ay, merhametse bugün bay. Artık kalmadı hiç bilmenize gerek. Yüzünüze iki güldük diye mi sandınız melek beni? Tamam oyun buysa oynayalım, sıkıntı yok ama şimdi dinle beni ya severek.
Eşit değil senin korkun okul benim karakoldu. Yok çocuk yapma hayalim, ben zaten aileme baba oldum. Bize kurduk hayal hepsi telef oldu. Aşk beklenmeyen bir telefondu. Nefret ediyorum.
Kafalar patlar patlar. Trap trap house asma katlar. Ge- Geçti yangın gençliğim. Yan yana hep acılığına kanatlar katlar. Kapkara saatler yok fırsatlar. Yaratılır baştan geliyorum sıfırdan. Görmesin hikayemi saklar. Gözlerim kaftan unutuyorum bunu.
Ondan gözlerinde yaş dolu kurtlar, besleniriz yan yana. Besleniriz yan yana.
Kirli aynalar ben hala ben ama zora zorlukla can veririm yan yana.
Ananın amı.
Helal lan.
Kestim amına koyayım sonunda.
Lan.
Ölme bir daha amına koyayım. yediden ikiye.
Hala ayarların işlemiyor lan. Helal kek.
Ananı sikeyim.
Ne oldu? Ya.
Kanka ben vardım. Kaç tane var? Siktir lan. Kanka
Ananın amı.
Kanka aşağıdan girdi o muhtemelen. Kaçtı o? Evet. Yok oradan da değil.
Ananı sikerim.
Amına koyayım. Bekle ben gireyim çantaya. Kardeşlerim kaldı. Lapse
Ya bir dönmedi şansın, bir elini versen ne kadar uzaksın, bir o kadar elzem, bir gün unutacaksın dediler bilenler, yüzüne gülenler, dişini bilenler.
Ha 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 ha.
İntikam kanımda, kalmayacak yanında.
Abi beni öldü bu arada.
İdolüm yok sorunumda, sevenim çok uyuz olanımda.
Reis beni koruman lazım.
Yaptım her şeyi tam ayarında, göremezsin sahte yanımda. Kahveni çek de bir denk gelelim, yüz yüze bakalım, sorun ne çözelim. Bana bırak dedim daha ne diyeyim, İzle gör bebek sahnedeyim. Param hep zulamda.
Yolunda aşkım sormuş değil mi babo? Doymamak daha da beter. Gelirken koşarak geldin, o yüzden deme bana giderken geber. Yüreğim tam bir poligon bak, mermiler içinde gezer.
Gel.
Kükredim her bir koridorda, susmak beni deli eder.
Takımın sonuncusu olunca erkekler. Oğlum bana çok güzel vurdular. Oğlum mal gibi uçuyor sadece.
Kerelik çıktım artık dönmüyorum eve. Şükür olsun tanrım sana çekmiyorum çene.
Abi buraya gir.
İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da. Hayırlısı olsun bizde işler yolunda. Ucuz sürtüklere yer yok Instagram'ımda. Karıştırma beni zengin.
Orada gir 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 solda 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 solda.
Sıkışır sıkışırsa ara, götün tutuşur tutuşursa ara.
Ama.
Hayır parayla şerse bedava. Görmedim bir hayır bekliyorum hala. Bitti. Sadece içip hayal kurardım. Göreceğim güne günler sayardım. Daha daha dibe daha dibe battım.
Göremez oldum ve iyimserlik mateminde sırgül tuttum. Hayallerim yok oldu, koyduğum yerde yoktu hiçbiri. Tek yabancı bendim evde ve bir yalancı mumdu.
Bana.
Milyonlarca aktif oksijen molekülü etkisi ilk fırçalamadan itibaren. Yeni Colgate Optic White Oxygen.
Vermem ha, haberin olsun.
Tamam.
Dostların biriyle iki kelam dilime hasıl oldu. Varlığım dedi yaşam ölüm kadar soğuktu.
Ali içinden ok geçmiyor yemin ederim. Ad- Yapma.
Ben setim yok benim, setim yok üstümde. Bak gireyim içeriye amına.
Gir bakayım.
Ya Allah bismillah.
Ya kanka.
Ya ulan
Diyor.
Hop.
sikeyim Berkan senin ya.
Artık şey değilim ha. Epic.
Geçse aldım.
Geç ses değil.
Razer.
Ekmeksin oğlum sen, ekmek.
Tamam şimdi gelelim.
Ekmek diyor bana ya. E, yaptım kek tek başıma yaptım. Babam beş bin lira atacaktı. Attırtmaya gerek kalmadı kek yok. Parayı isteyeceğim hatta.
Ben mal gibi öldüm ya.
Hüseyin giy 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 setini giy.
Ne seti? Bende set yok.
Al ençli, al al giy.
Orospu çocuğusun sen. Blok içinden çıkmıyor.
Ne alaka?
Bekle en çalıp gel. Ben en çalıp geliyorum. Bir setini atacağız bir de.
Getir. Ölme bir daha amına koyayım.
Neyse çıkıyorum ben ya.
Ne çıkmaz oğlum ya.
Al.
Yok.